Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tatil vlog 1 çekiyoruz. Sakın tatile gidiş vlogumu izlemeden bu videoya gelmeyin arkadaşlar. Gel hemen.
Çok güzel.
Ne?
Arkadaşlar gelin.
İlk önce bakın. Şöyle tüm evlerin ismi oluyor. Bizimkisi Manolya arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz? Dedi.
Aa. Şöyle bir dokunayım. Oh, sıcak. Yemin ediyorum sıcak.
Ne yapayım?
Arkadaşlar şimdi eve bakacağız.
Merhabalar.
Şöyle ha, içiliyormuş.
Ben
Bir dakika. O bizim koltuklar değil mi?
şey yapamadım.
Bak. Aşırı. Ben yukarıda kalıyorum, haberin olsun. Asla asla vermeyeceğim yukarıyı size.
Ben de.
Yukarısı bizim zaten. Hayır, asla vermeyeceğim annemlere. Şurada bir şey var mı bakayım.
Bizim.
Belki de 100 milyon dolar olabilirdi.
Enes Batur Düşebilirsiniz siz.
Evet, aşırı güzel.
Bismillah.
Arkadaşlar Instagram'da görmüştük biz bu evi. Instagram'da ne gördüyseniz gerçekten o. Ve bakayım bir dakika, şuraya bakacağım. Toz yok.
Bu Enes. Annemin odasına bakın.
Evet.
Ya sıcacık. Alın.
Evet. Burada ben bir makyaj yaparım. Şu şekilde banyosu da var. Ay kuşu getireyim. Kuş orada donar canım ya. Gel aşkım gel, sen burada mı kaldın? Bir tane. Ben zaten direkt bavulumu alacağım. Mayomu giyince direkt havuza gideceğim.
Yemin edeyim o kadar korkunç ki.
Eğlenceli. Bu ne? Ay, ben zaten direkt buna dikkatimi çekti. <laughs> Yani.
Ay.
Evet. Bakalım. Burada ikili ocak var. Şöyle dolaplar. Bulaşık makinesi.
Buzdolabı nerede, buzdolabı?
Şu şekilde. Buzdolabı vallahi ben de bilmiyorum.
Burada herhalde. Açalım mı?
Evet, ben bunu bulaşık makinesi zannettim. Şuralarda falan. Aa, ben bunları bilmiyordum bak. Şöyle hızlı hızlı geçiyorum. Siz durdura durdura okursunuz. Arkadaşlar ben şimdi kapatıyorum. Gideceğim, bavullarımı falan alacağım. Direkt zaten mayomu giyer giymez havuza atlayacağım. Aşırı iyi. Şaka mı? Saçıma bakın. Nasıl, nereye koyacağım ya?
Bir dakika. Gerçek değilmiş. Arkadaşlar şimdi makyajımı az da olsa yaptım. Şimdi saçlarımı kurulayacağız ve tarayacağız. Gelin bakalım. Ama şurayı toplamamız lazım. Gelin. Şimdi birlikte toplayalım. Akşam da yapacağız. Şöyle gelin bakalım. Oldu lan.
Dans etmem gerekiyor.
Arkadaşlar bakar mısınız? Sucuk yapıyor. Yani sucuk yapacak. Ben senin yerine korktum. Bu arada arkadaşlar.
Arkadaşlar teslim olun.
Ama sucukla ne yapıyor? Arkadaşlar sus sıcacık. Ama şu manzara şaka mı? Jacuzziye de girdi Hamza. Şey var. Havuzun sıcaklığı 29 derece her zaman arkadaşlar. Kaynar su gibi. Eğer siz de benimle kaynar su gibi yıkanmak istiyorsanız buraya gelebilirsiniz.
Arkadaşlar.
Yaktın mı baba? Bunun kokusu aşırı iyi. Çatalca'yı hatırlattı bana. Niye söndü?
O elini yakarsın.
Bakalım yemekte. Şaka mı? Biz yemeğe Evet, şimdi video çekmeyeceğim.
Yemek molasındayız.
Yemek molasındayız. Yemek molasından sonra görüşürüz.
Arkadaşlar.
Bir ses geliyor. Vın vın vın.
Allah bak şimdi.
Ne?
Gözlüklere bak.
Kapatsana Hamsi. Oo! <laughs> Sabah hiç öyle değildi, değil mi? Arkadaşlar bakın. Bu da sabah çektiğimin gece hali. Aşırı iyi. Şimdi ben havuzdan çıktım. Saçlarımı kuruttum. Saçlarımı taradım arkadaşlar. Bunun bir değişiminden iki tane gömdüm. Şimdi bu da üçüncü olacak. Haha. Şimdi arkadaşlar bu tatil vlog part 1 olsun. Part 2 de yarın gelsin. Değil mi? O zaman kanalıma abone olup like attıysanız sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Mutlu kalın. Bay bay.